Burası Göcek Yassıca Adası.
O senin yat. Ha?
Bu benim yatım. Bu Polat'ın yatı. Polat salata yapıyor. Kıymamızı kavurduk. Odunlarımızı topladık. Birazdan ateşimizi yakarız.
Ondan sonra itfaiyeci Ramazan'a telefon et.
Çadırlarımızı kurduk.
İtfaiyeci Ramazan'a telefon et.
Oğlum senin ne bu itfaiyeci Ramazan'la derdin? Adam yani çok şey bir adamsın ha. Kendi alalım şöyle. Hı. Polat bir el salla. Kuşlar uçuyor. Birazdan ay çıkacak.